İyi olan kazansın mı? Git ben kazanacağım. Bak
İyi olan dedim kanka, sen olayı yanlış anladın ya.
Ha ben iyiyim. Ölüyorum. O ne lan? Aslan gönderdi. Gazım bitti. Buraya mı?
Oğlum orada değil, orada değil. Side var galiba.
Running low. Knocked him.
Helal lan Kaan. Helal lan sana.
Come on, let's go. Plant the spike. I got spike.
Kaan git spike yerleştir alo. Neyse. Zaten kendi bildiğini yapacaksın. Adam A'da A'da. Lan niye A'ya gidiyorsun, bombayı adama veriyorsun? Çık oradan çık, ultisi çık onun. B'ye dön çabuk.
Aa zımbırtım bitmiş.
İyi kilim daha hiç ısınamadım ben.
Sen öldün diye öldüm ben de.
B muhtemelen.
You deserve.
Önüne
Go, go, go!
Wait. Wait. Pew. Öl artık, öl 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 öl. Allah Allah. Bir mermi ne ya? Bir mermi ne ya? Yemin ediyorum ben.
Hayır.
Oy.
Bak adam önüme gelecek.
Gelemeyecek.
Of erkeğime bak nasıl vuruyor.
See ya. Blocking sight.
<laughs>
Three.
One enemy remaining.
Ace, ace, ace.
No charges left.
Aa!
Haritaya bakıyordum ya.
Satış.
Vurdum adama.
Satış. O kadar güzel oyna sen sonra böyle geber.
Ya kanka haritaya bakıyordum ya.
Vallahi sattı ele. Mecbur ben taşıyacağım yine.
Kusura bakma ya.
Yok yok, affediyorum.
Koş koş Kaan orada.
30 seconds left.
Koşuyorum.
Buradan girilmiyormuş lan.
Gotta go.
Aşağıda.
Hayır, şu an sadece ikimiz konuşuyoruz.
Oy.
Gruptaki.
Oy.
Gotta go.
Sersemletme atsana TP'yi. At arkamdan, at arkamdan. Sersemletme at. Q at. Oğlum bize değil, kapıyı açacak.
<laughs> Oğlum nasıl atılıyor?
Q'nu kapının ortasına doğru atacaksın, gidecek.
Senden sonra mıydı?
Evet.
Kanka öğrenmiş oldum.
A gidiyor, A gidiyor, A gidiyor. Cypher A git, A git, A.
Ne oluyor oğlum, ne oluyor, ne oluyor?
Go, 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 go.
Ah be.
Ya B'de var, B'de var. Seç B'de var. Seç bana.
30 seconds left.
Salsana beni. Sağlayayım.
Spike planted.
Kanka bu adam ne tabancayla oynuyor lan?
Last player standing.
Paraları yok, eko kaldılar.
Ne alaka?
Paraları yok.
E biz atalım oğlum. <laughs> Atalım diyen adam 1-5.
<laughs> Bir şey olmaz oğlum, dur alışacaksın.
I hate to say it, but probably best to play as a team.
Neyse Allah sen
Ya kimse kusura bakmasın, ben herhalde Vandal alıyorum abi.
Al oğlum al ya, of onlara ne bırak.
Go, go, go.
Kanka ben çarlara ve nasıl oynandıklarına dair çok bir şey bilmiyorum.
Reloading.
O yüzden anlatacaksın yani, yapacak bir şey yok.
Kanka öğrenme zaten, oynamadan nasıl öğrenecek ama çok mantıklı.
Fly. Go, go, go. Get out of my way. What's this? Coming through. Blocking sight. Watch out.
Sende İyon karambit mi var lan?
Hayır.
İyon setini aldım ben. Vandal gelen set var ya.
Allah seni Adam zengin bırakıyor.
Adamların paraya bak. Paraya bak ya.
Ya git bir aylık KYK'yı bastım.
<laughs> Bu arada sana çok güzel bir hediye alacağım bir ara. Bana ev adresini at WhatsApp'tan. Ciddi diyorum.
Kime diyorsun ya?
Sana diyorum cidden. Ev adresini at bana WhatsApp'tan.
Ne alaka oğlum şimdi?
İçinden geldi. Hasta olduğunda biraz yumuşadım sana.
Yani neden hediye alasın geldi bana, ben hala onu anlamış değilim.
<laughs> Bayram değil, seyran değil.
Evet, eniştem beni niye öptü?
Ya yeter ya, yeter ya.
Oyunu mu bozdu?
Evet, karşı taraf seçmedi. Şimdi salak Enver Jet seçemeyecek.
Match found.
Seçememesinden değil de Enver AFK değil mi oğlum?
İşte seçemeyecek o yüzden.
Hayır ya. Arasana. Var mı numarası sende? Aa, bende de var oğlum.
Var.
Move or get
Sende yok mu oğlum?
Var.
Ayıp lan.
<laughs> Var var, dün verdi. Dün verdi.
Ayıp lan. Ayıp lan.
Dün verdi. Dün verdi. Dün verdi. Dün verdi.
Kaç senelik arkadaşın numarasını dün mü aldın?
Dün kanka ben
Ama çapsızı.
Oğlum ben boşuna mı hızlı hızlı sigarayı telef ettim?
ama
Evet.
evet.
Karşı taraf oyunu bozdu kankası.
Onların götü.
Hastalıktan geberiyorum. Kaan bana mesaj yazmış. Daha iyi hissediyorsan Valo.
Ama ondan önce aramadım mı? Doğruyu söyle. Aradım, sordum sana. Şarjım birdi.
Aradın. Sonra geri aradım.
Bu arada Kaan,
Şarjım bir, ben seni arayacağım dedin.
Spike bende.
Koko Şerif iste.
Danke.
İyon set aldın. Şerif'inde İyon yok mu? Bu ne oğlum?
Oğlum o iki, benim aldığım set ikinci.
Kanka
İkinci iyon seti.
Reloading.
Vandal olan.
Ha, Vandal.
İyon Proton değil mi?
Reloading.
Nötron. Öbe öbe.
O.
Evet kanka, evet.
Aynen.
İyon mu? Faruk çok fena geğiresim geldi.
Ya Kaan biz sıçtık, hepimiz rahatlayalım be kardeşim.
<laughs>
Bomba niye?
Kardeşim adamlar bana denk geldi. Ne yaptın lan? Ha oğlum. Ne yaptın lan?
Ne oldu lan?
Nereden vurdun adamı?
Yanından.
Oha, ben hiç görmedim abi.
<laughs> Nasıl görmedin oğlum, adam yanımızdaydı.
Gun here.
Marshall çok.
Oğlum biri atsın da, biri atsın da.
Aa oğlum ne oluyor ya?
Attackers win.
Aa, teslim olmuşlar.
Kolaydı.
Ya tam vandal olmuş.
Neden verdiler biliyor musun oyunu? Ben çünkü Marshall oynadım.
Kaan Marshall çekince dediler ki kendine bunu yapan bize neler yapmaz.
Go go go.
Bıraktılar.
Seri seri.
<laughs> Tamam. Tekrar açtım. Oğlum durun, ben nereye gidiyorum?
Kaan C'ye git. Kaan C'ye git.
Go, go, go.
C'ye git oğlum, burada ne yapıyorsun?
Öbür tarafa.
Ta öbür taraf.
Öbür tarafa.
En köşeye. Yo ortaya git, ortaya şuraya.
Kanka o map'ten çıkayım mı a**ayım?
Bak işaretledim haritaya bak. Sola dön. Sola dön. Sola dön. Heh, oradan sağa dön. Tam orada.
Yani.
I'm out of here.
Dümdüz koş oradan. E'ye bas koş.
Bir saniye.
Gotta go.
Ya işte o yüzden açmadım ya.
I know exactly.
Blocking sight.
<laughs> Bu ne? Daha ne yapayım? Daha ne yapayım?
Satchel out.
Haritaya bakıyordum lan. Selamünaleyküm, hoş geldin reis.
One enemy remaining. Spike down, attacker spawn.
Orospu çocuğu ne ara geldin buraya?
Nerede?
C'de adam C'de.
C ne kanka? <laughs> Chat ne C?
Oğlum haritada yazıyor ya ABC diye.
Mid'deymiş. Niye beni kandırıyorsun abi? Niye beni kandırıyorsun?
C'de vurdu beni.
Hayır, mid'deymiş.
Race into the spike sites.
Ama abi ya adam beni C'de vurdu.
Coming through.
Ya Kaan yanlış anlama da atacağın duvarı senin ya.
<laughs>
Poison's gone.
One enemy remaining.
Pardon kanka.